Burada bir şeyler varmış herhalde, sarmış.
Nasıl de büyümüş.
Dere gibi bir şey. Ağaç burada.
Ne burada alırsa bir şey olur.
Orada ayrı bir şeyler var ama çocuk olduğu için gidemem. Ve yılanlar olacağı için de gidemem. Orada ayrı bir şeylik var. Orada evler varmış herhalde. Şöyle bir şeyler. Taşlar. Ben uçurumun dibi. Gel oğlum gidelim.
Ama
Şöyle bak. Tilki de olabilir belki. Tilki yuvası da olabilir.
nasıl? Ne yapıyor bunlar?
Biraz önce ben burada yılan deliği görmüştüm. Burada yılanlar var. Gel bak. Yürü. Ha işte burası.
Düşüyorum. Ay ay ay. Düşüyorum. Düşüyorum.
Gel, gel şöyle gidelim.
Düşüyorum. Şimdi buradan
Baban ağaçta toplarken biz gidelim.
Allah aşkına. Ben gidiyorum.
Anne oğul. Geçelim şöyle biraz. Temiz hava alsın, oksijen vücudumuz. Şurada bir ağaç var.
Düşüyorum.
Bakalım buradan geçebilecek yer var mı? Gidelim. Çekirgeler var. Yine evler varmış herhalde burada. Bu tam belli değil. Bakın şurada bir şeyler var.
Aa,
Buradan inebileceğimiz yer.
arkanda bir şey varmış.
Nerede? Diken batmıştır, temizleriz sonra. Bur- Buradan geçiş.
O değil mi? Sen mi oturdu bana?
Şurada da bak bir ağaç gölgelik var.
Hmm. İyi gibi. Buraya gelmişim.
Orada bir şey gördüm.
Geldik.
Görüyor musunuz?
Nereye geldik?
Kuşlar var. Burada ne varmış?
Şimdi yukarı doğru gidiyoruz.
Oraya nasıl gidilir?
Ve oraya doğru. Şimdi bulalım.
Arabanın olduğu yerden düz.
Niye doğduk?
Evet, oraya gidelim şimdi biz.